Bu Fatih Sultan Mehmet'e e, müjdelediği Peygamber Efendimiz bu şiiri bu sefer de müzikli okuyorum. Taş köprü, hamamlar güzel görünürsün diye biraz daha böyle tarihli eserler görünsün burada. Ben bunu müzikli okuyayım bu sefer. Müjdeledi Peygamberimiz, derim Fatih Sultan Mehmet'im. Tarih bin dört yüz elli üç, şehitliğin şerbetini iç. Ben de istiyorum yüce güç, müjdeledi Peygamberimiz, derim Fatih Sultan Mehmet'im. Derim Fatih Sultan Mehmet'im. Der gönüllerde tat kurdunuz, dava hak davası dediniz. Kelle koltuk hep yürüdünüz, kelle koltuk hep yürüdünüz. Müjdeledi Peygamberimiz, derim Fatih Sultan Mehmet'im. Derim Fatih Sultan Mehmet'im. Ben burada Kars Kalesi'nin baş tarafı bayrak olan kısım. Bakayım bu şiirin bu kıtası nasıl yazmışım. Gökçeoğlu aşkına yanar, gönlüm ise sevdana coşar. Ben aciz kulun senden diler. Müjdeledi Peygamberimiz, müjdeledi Peygamberimiz. Derim Fatih Sultan Mehmet'im, derim Fatih Sultan Mehmet'im. Haberlerde görün Gazı Kars'ı, haberlerde görün Gazı Kars'ı. Unutma Reis Tayyip Erdoğan, ver unvanı Kars'a taşıyalım. Gazı Kars'ın unvanı taşıyalım. Fatih Sultan Mehmet'im anısına dikelim bir heykel. Allah'a emanet olun hepiniz. Yorum bekliyorum bu YouTube'da.